Aşkım.
Aşkım
Yeter yeter.
kardan adamımız eksik oldu.
Ya bir çare bul, bir çare.
Karavan sallanıyor. Üf, devrilecek gibi.
Ya benim asacağım süsü sen asmışsın ya.
Aşkım araba çok zorlanıyor ya.
Aşkım zemin yumuşak.
Bakar mısın?
O da teker boşa dönüyor. Bir de yokuş arkada da ağırlık fazla.
Teker resmen kömüldü.
Ya iyi ki bu yılbaşını bir sakin geçirelim dedik. Ha bismillah ya. Başlamadan başımıza gelene bak ya. Ama ben oraya bir şekilde çıkacağım. Sen kafanı yorma.
Aşkım burası güzel değil mi?
Aynen. İşte sana bahsettiğim yer bura. Tam kafa dinlemelik güzel böyle.
Evet.
Bak.
Çok güzel.
Ağaçlar da mis gibi.
Temiz.
Aynen. Kafana yattı değil mi bura?
Bence de çok güzel. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım o zaman. Yerleşmeye başlayalım.
Tamam, hazırım.
Kampımız başlasın o zaman.
Dışarıda fena rüzgar var. Çok soğuk. Evet. Çok esiyor.
Miyam, acıktın mı sen kızım? Mia ne yapıyorsun kızım? Mia ne yapıyorsun? İpi mi yiyorsun kızım? O kadar mı acıktın?
Damla damla aksam sana doldurur musun?
Aşkım çok yoruldum biliyorum ama ortamı bir gezelim mi?
Aynen aşkım. Bir keşif yapalım yani.
Olur. Kahvelerimizi içtikten sonra
Aynen, ben de bizim eski video, bir önceki videoyu izliyordum. Onun da son anları zaten, o da bitmiş olur. Ondan sonra şöyle bir keşif yapalım.
olur. Tamam.
Ondan sonra da akşam oluyor zaten. Karavanı süslemeye başlayalım.
Karavanımızı süsleyelim.
Aynen öyle.
Çok güzel olacak.
Aynen.
Kalbini benimle.
Aa, şimdi bak burada çadırlar kurmuşlar buraya.
Evet. Ne çadırı bunlar kimin?
Yörük çadır.
Yörükler. Yörükler gelmiş. Hadi yörüklere gidelim.
Ya yok ya, ne yürüyor ya. Yörükler yörük.
Aşkım ne yapıyorsun onları?
Bunları yemek yapacağım. Aşkım bunlar bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım, görürsün, sürpriz.
Oo.
Sürpriz. Aşkım dikkat et, ayağını falan burkma. Sonra bayağı orman. Ha şunlar. Evet aynen.
Evet.
Bak daha yeni yeni çıkıyorlar.
Evet, çok taze ama.
Dikkat et, bastığın yerde iyi bak. Aşkım şu Webasto'nun şeyi azaldı, mazotu, ben onu bir şey yapayım. Doldurayım.
Tamam canım, olur, dolduralım.
Ya benim asacağım süsü sen asmışsın ya.
Allah'ım ya Rabbim.
Neyse tamam, ben de şunu asayım. Tamam ben de mavisini asayım. Tamam hadi. Gönlün olsun. Bu bastonu da nereye asayım?
Ben sana nereye asayım diye soruyor mu? As bir yere.
Ya aşkım güzel olsun diye şey yapıyorum ya. Şuraya assam.
Sen ama benim yerime geldin, daralttın burayı.
Ha şuraya asıyorum bastonu. Hı. Hı.
Lan ne yaptın?
Ay ne oldu böyle?
Aşkım niye sıktın kafama ya?
Köpek partisiyle yılbaşına mı giriyorsunuz?
Çok oldu mu?
Kardan adam oldun.
Ya çok, ya yeter yeter.
Kardan adamımız eksik olmasın.
Ya aşkım ne yaptın ya?
Süper oldu kardan adamı. Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl.
Ya şimdi
Kardan adamımız da oldu.
her yerim kar oldu zaten, kafamda kar oldu.
Kardan aslanım.
Ya her tarafımı köpük yaptın, her tarafımı. Bari iyice beni Noel Baba yap da.
Hadi gel Noel Baba yapayım seni.
Ağzıma girdi ağzıma.
Gel saçlarını yapayım, gözünü kapat.
<laughs>
Aslan Noel Baba oldun.
Bak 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 bak.
Noel Baba.
Hey, Noel Baba kız geldi çocuklar.
Ho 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 ho.
Wow. Yani biz var ya 2026'ya böyle deli girersek
Ho ho ho. Köpek partisiyle.
artık çıkışı nasıl olur bilmiyorum.
Vallahi bilmiyorum, sürpriz.
Adana'ya kar yağmıyor dedi diyorlar bize. Adana'ya kar yağmıyormuş.
Karı ben yağdırıyorum.
Nasıl yağmıyor? Bak her tarafta.
Kar benden sorulur.
Ha ha ha! Noel babanız geldi çocuklar.
Evet, şimdi Arif'in suyunu kapatıyoruz.
Aşkım su gitti.
Aşkım depoda bitmiş olabilir.
Aşkım nasıl bitti bu? Nasıl bitiyor ya?
Olabilir, bitmiştir.
Ya her yerim sabunlu kaldı benim. Ya gözümü de açamıyorum. Her yerim sabunlu kaldı.
Ya yeni yıla köpüklü girdin. Çok şanslısın.
Ya böyle kaldım ben. Sen yeni yıla köpüklü girdin diyorum. Ben köpüklü kaldım diyorum.
Köpük köpük partisi.
Sen köpüklü girdin diyorum.
Noel Baba.
Ya ne yapacağım, köpüklü kaldım. Şişede falan yok mu? Dolaptaki suyu dök ya. Buzlu suyu dök. Ne yapayım ya?
Aşkım yok, şişedeki çay demledim.
Ya gözümü de açamıyorum ya.
Su bitti.
Ya bir çare bul, bir çare.
Çok tatlı görünüyorsun.
Ya aşkım bak böyle kaldım diyorum ya. Aşkım tamam, dolaptaki suyu dök.
Tamam.
Dolaptaki suyu dök ya.
Tamam, dolaptaki buzlu suyu getiriyorum sana.
Buzlu suyu dök.
Hemen.
Kurban olayım yani, ben böyle kaldım ya. Köpüklü kaldım ya. Ya vardı su, ben daha yeni fullledim o depoları ya.
Ya, evet aşkım, küçük bir şaka yaptım sana.
Ne şakası ya?
Yeni yılın kutlu olsun.
Ya yeni yıl böyle mi kutlanır?
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl.
Ne oldu? Suyu mu boşalttın lan?
Dinamoyu ben kapattım. Hemen açıyorum.
Ya aşkım kurban olayım ya. Önce beni köpükledin, şimdi böyle bırak.
Yeni yıl, yeni yıl, yeni yıl. Aşkım karavan sallanıyor. Üf, devrilecek gibi, nasıl fırtına var dışarıda.
Aynen, felaket fırtına var ya. Şuna bak şuna. Nasıl sallıyor.
Evet, fena sallıyor.
Aşkım harbiden var ya, tenteyi kaldıracak, tenteyi yırtacak ya. Üf, felaket fırtına çıktı.
Karavan sallanıyor.
Ya rüzgardan işte o.
Çok güçlü. Çok.
Dur tamam, neyse dur. Panik yapma, dur ben şu tenteyi halledeyim.
Aa, çok güzel görünüyor. Helal olsun aşkım. Bu fırtınada da süper. Kıpkırmızı oldu.
Aşkım, biz Adanalıyız.
Çok güzel.
Biz mangal, yani kundaktan mangalla büyüdük biz. Yani mangal bizim işimiz. Hiç yağmur, çamur, fırtına, kar, tipi mangal yapmamızı engellemez.
Evet. Süper. Kıpkırmızı olmuş. Bakar mısın? Üf, ağzım sulandı. Süper. Aşkım fırtınalı havada bir de kestaneyle mi uğraşıyorsun? İnanmıyorum. Dekor da vermişsin. Şu kestanelerin güzelliğine bakın.
Yalnız şeyde az önceki kebapta bir tane bir sır var.
Evet.
Acaba onu yerken çözebileceğin mi?
Bakalım.
Bakalım çözebileceğin mi?
Hadi bakalım.
Bu da mangalda kestane olayı işte. Mangalda kestane keyfi.
Olay budur.
Ya Allah, bismillah. Ya, aşkım yorulduk da acıktık daha. Buna koştur, buna koştur.
Haklısın. Çok yoruldun, uğraştın.
Ya hem hava kötü, dondum. Bir yandan. Dur bakayım bunu ye bakayım. Bundaki sırrı çözebileceğim.
Çok güzel kızarmış. Yumuşacık, sulu sulu.
Böyle bir aroma, böyle bir reyha.
Tadı.
Ama ayrı.
Ben acarladım. Ben yaptım.
Ben bir şey yapmadım yani.
Ama senin yanında bir şey yoktu ki.
Aşkım ben gündüz ne topluyordum? Ormanda.
Ya kozalak mı? <laughs> Ay, kozalakla pişirdin.
Aynen. Çam kozalağı.
Sürprizim bu muydu?
Kömür de var ama kozalak bak, çam kozalağı
Kozalak. Evet, çok güzel bir reyha katmış.
acayip hem mangal yapmayı kolaylaştırıyor hem de güzel bir böyle şey katıyor, reyha, aroma katıyor.
Çok güzel.
Şu adamın filmleri var ya, yıllar geçiyor hala unutulmuyor ya.
Evet. Aa, kestaneyi tüm çıkarttım.
Aynen.
Çok güzel pişmiş.
İyi pişmiş ya.
Çok güzel pişmiş kestane. Tüm çıktı. Tadı çok güzel, bakar mısın?
Mesela yani. Başlarım mesela.
Elması çok lezzetli.
Hadi bana bir kahve yap bakayım.
Değil mi?
Baş üstüne efendim.
Güzel olmuş, eline sağlık.
Arkadaşlar.
Hmm. Ha. Veteriner Ali Hekim Bey. Biz bugün gelemeyecek. Aslında hiç gelemeyecek. Çünkü biz taşındık.
Ya aşkım, böyle bu yılbaşı da böyle sessiz sakin takılalım dedik. Ama var ya hepsinden hareketli geçti ha.
Evet. Evet, çok hareketli.
Ya araba mı den, ne bileyim fırtına mı den. Ha, az önce bile nasıl ama ne inat ettim. Dedim ki ben bu mangalı fırtına da olsa, kar da olsa, tipi de olsa yapacağım dedim. Yaptım mı?
Yaptın.
Yaparım.
<laughs> Yaparsın.
Arabayı dedim ki oraya çıkaracağım dedim.
Evet.
Çıkardım mı?
Çıkardın.
Ben çıkardım.
Çıkarırsın.
Ama işte bir tek bu yıl başında bir şey eksik kaldı.
<laughs> Nedir?
Yani bilmiyorum, onu sen tahmin etmedin. Ya da ediyor musun? Şuna bak ya, nasıl esiyor ya. Allah Allah.
Aynen.
Arabanı devirecek ya.
Aynen sallanıyoruz.
Ama böyle maceralı da güzel oluyor ha.
Aynen, çok güzel oldu.
Hı hı.
Tenteyi hallettin mi?
Ben tüyü iyice bağladım ama yine de bilmiyorum tabii ne olur ne olmaz. Yedik içtik, güzel geçti.
Evet. Evet.
Tabii
Çok güzel oldu.
bu yıl başında Arif yine yaptı yapacağını.
Ya. <laughs> Ay, acaba.
Yani acaba bu yılbaşı hediyesiz olacak mıydı?
Olmaz.
O zaman ben mi açayım sen mi açacaksın?
Tamam, bakalım.
Sen aç hadi.
Ben açayım. Bakayım.
Bakayım. Bakayım.
Sürpriz patlamalar olmasın.
Daha bu sürpriz ne ki? Daha sürpriz, daha devamı.
Ay, acaba
Devamı var sürprizlerin.
acaba nedir? Bir patlamasın sonra. Bana bir sürpriz yapma.
Patla patla. Yani.
Sürpriz.
Arif'ten her şey beklenir. Evimizin yaramaz çocuğu.
Karavan havaya uçmasın. Allah açtığım an uçabilir.
Ya işte hadi. <laughs> Hadi hadi. Ne kadar heyecan yaptım. Dım dım. Dım dım. Dım dım.
Ve sürpriz. Aa, çok güzel. Tam benlik.
Hmm.
Evet. Çok zarif. Tam benlik.
Getir takayım bari.
Bu şerefi size şey diyor.
Nasıl takılıyor? Güzel ama değil mi?
Evet, çok güzel.
El parası verdi buna ya.
Ya değer.
Uçmuş gitmiş, her şey fırlamış gitmiş ya. Ne?
Evet, üstüne çok sevindim.
Sevindin mi? Mutlulandın mı?
Çok mutlulandım.
Hmm.
Evet, benim kadar zarif, çok centilmensin.
Gel aşkım gel. Gel yılbaşını kutlayalım.
Geldim.
Gel.
Evet, neler hazırladın?
Ay, ay, mis gibi doğada.
Evet, hava çok güzel, tertemiz.
Bak şimdi. Şurada volkanlar var.
Ne? Volkan mı?
Aynen, aynen. Sen birini ben.
Ya bir yılbaşı olacaktı.
<laughs> Şimdi hadi aynı zamanda yakıyoruz. Hazır mısın?
Tamam, hazırım.
Hadi. Bir de tekir var.
10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1.
Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ay, ay.
Sağlıklı bir yıl geçirmeniz dileğiyle.
Ay, İnşallah. Evet arkadaşlar.
Harika.
2025 iyisiyle kötüsüyle bu şekilde geçti.
Muhteşem ve güzel.
Umarım çok çok daha iyisi, bol, bereketli, huzurlu, sağlıklı bir 2026 yılı olur.
Hepsi sizlerin olur.
2026 yılında yani bugün görüşmek üzere.
Görüşürüz yeni yılda.